Evet arkadaşlar, bakın yoldan güzel sonbahar manzaraları göstermek için durdum. Bakın şu güzel vadinin güzelliğine bakın. Renklerin güzelliğine bakın. Bayıldım şuraya. Vadiye bayıldım açıkçası. Bakın. Evet, Karagöl'e gidiyorum. Ama yolda çok güzel sonbahar manzaraları var. Böyle durmadan edemiyorum. <laughs> O yüzden pek de yolu alamıyorum ama manzarayı da izlemeye değer. Çok güzeller. Bakın Burgaz geçidi bin altı yüz elli metre. Bayağı bir bin altı yüz elli metrelerde gidiyoruz. Evet. Geldik. Minibüs. Minibüs altı yüz yetmiş beş lira diyor ama herhalde bana otomobil alır diye düşünüyorum.
Sola dönün.
Evet, böyle güzel bir göl.
iki yüz metre sonra sola dönün.
Sola dönün. Ardından sola dönün.
Burada glamping şeyleri var, çadırları var. İnşallah doğru yoldan gidiyoruz. Sanki biraz saptım mı acaba? Evet bakın böyle güzel ormanın içindeyim. Doğanın içindeyim arkadaşlar. Vallahi içim şey oldu ya. Yani Beypazarı hani bilmediğim bir yerde ama açık söyleyeyim. Doğa bana her zaman daha güzel geliyor. Hani farklı bir yerde olsa o manzaraya bakın. Şuradan bir fotoğraf çekmem lazım. Evet, buradan bir manzarayı göstermek istedim. Bakın. Biraz uzak kalıyor belki ama çok güzel. Şöyle biraz gideyim. Geldiğim yola bakın. Ağaçların arasından böyle mis gibi geldim. Bakın. Şurada glampingler var. Çok güzeller. Şimdi şuralarda bir yerlerde dururum diye düşünüyorum. Bu arada geceliği dört yüz liraymış. Karavanla gelirseniz. Ama buraya değer ya. Bu manzaraya dört yüz lira değer arkadaşlar. Bu güzelliğe.
Evet arkadaşlar, Karagöl'de çok güzel bir yere çektim arabayı, bakın. Şöyle tüllerin arasından gözüküyor mu bilmiyorum. Sinekliklerin arasından. Bakın aşağısı göl. Nefis bir yer. Kimse yok. Bir tek ben varım ziyaretçi olarak, bir de bekçi var. Böyle güzel bir ortam. Biraz yürüyüş yaptım, acıktım. Doğa da herhalde acıktırıyor. Şimdi Beypazarı baklavasından bir iki dilim götüreceğim. Bana afiyet olsun. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi biraz yürüyüş yapmak için çıktım. Bakın arabam burada. Hemen burada böyle muhteşem bir göl manzarası var. Karagöl. Evet, şimdi şu aşağı doğru ineceğim. O manzarayı çok beğendim. Nasıl? Bakar mısınız? Evet, şöyle biraz yürüyelim. Bakın çeşmeler var. Buralardan su alabiliyorsunuz. Ben giderken biraz alacağım. Gerçi daha suyum var ama. Evet. Burada manzara böyle. Bakın burada güzel bir ateş yakmışlar. Odunları da bırakmışlar. Yerlerde mantarlar var. Ben biraz böyle dolaşınca şu görüyorsunuz. Biraz mantar da çekeceğim ama güneşin biraz batmasını bekliyorum. Şu an güneş çok tepede. Doğası muhteşem ya. Evet, yürüyüşümüze devam edelim.
Bakın hemen şurada tuvaletler var. Biraz ileride bir tane daha var böyle bir tuvalet kulübesi. Şimdi onu da göstereceğim. Bugün pazartesi, bugün salı olduğu için günlerden çöp sepetleri toplanmış. Çöp kovaları, çöp varilleri diyelim ya da. Onun için ayı gelmez dedi bekçi. Hani koku yaratacak bir şey yok. Gündüz geliyorlar mı onu da bilmiyorum. Orada bir dolaşmaya geliyorlarmış. Onun için biraz da şeyim. Hani biraz tedirginim ama bu bölgede çünkü son zamanlarda çok ayı görülmeye başlandı. Evet, şu tuvalete bakalım şimdi mesela. Bakın gayet temiz. Son derece bakımlı. Yani böyle bir şey için, milli park için son derece başarılı. Bu arada bayanlar tuvaletine girmişiz. Yanlışlıkla. Neyse, diğer tarafta benzerdir. Evet, bakın burada da ikinci tuvalet var. Hemen şurada çeşme var. Şu aşağıda da çeşme vardı. Göstermeyi unuttum. Çeşme konusunda hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Şu oradan dolaşmayacağım. Hani çok fazla bir manzara yok zaten. Şuradan aşağı ineceğim. Bakalım nereye gidiyor. Yani küçük tur yapmış olacağız. Evet, burası yol bakın. Normal şey yolu, Kıbrıscık yolu.
Bakın yukarıda. Arabamız yukarıda. Evet, sazlar nedeniyle göl aşağıdan pek gözükmüyor. Biraz da o yüzden ben arabayı yukarıya koydum. Hani isteyesi göl manzaram olsun diye. Biraz şu kavak ağaçları böyle yapraklarını dökmüş, çok güzel sararmışlar. Çok güzel doğa. Bakar mısınız? Şurada oturup vallahi dinlenirim biraz. Çok yorulmadım ama şurada şu kavak ağaçlarının altında biraz oturacağım. Evet, sonbaharın renklerine hastayım. Şu güzelliğe bakın. Renklerin güzelliğine bakın. Evet, Karagöl, Beypazarı ilçe, ilçesine Ankara'nın yirmi sekiz kilometre uzaklıkta. Bolu'ya da işte seksen üç seksen dört kilometre uzaklıkta. Aslında orman alanı olarak Bolu'ya giriyormuş ama hani Beypazarı yakın olduğu için tabiat parkları vesaire işletmesi kolaylık açısından Beypazarı'na bağlamış burayı. Burası da bir krater gölüymüş. Ankara'da üç tane Karagöl var arkadaşlar. Hani karışıklık olmasın diye söylüyorum. Bunlardan bir tanesi en yakın olan Çubuk ilçesindeki Karagöl. O yaklaşık otuz kırk kilometre uzakta yanlış hatırlamıyorsam. Yıllar önce gitmiştim. Şu anda yalnız çok revaçta çünkü sonbahar renklerini çok güzel gösteren yol resimleri gördüm. Orada çekilmiş. Hafta sonu hatta izdiham varmış. Millet oraya gitmiş. Diğer Karagöl'de Kızılcahamam'da.
Sanırım o bundan daha büyük. Buradakinden daha büyük ya da aynı boyutlarda. Şeydeki çubuktaki daha küçük. Evet. Ankara'nın Karagölleri. Şimdi şuradan çıkacağım. Yolda mantarlara da bakıyorum. Güzel mantar bulursam fotoğraf çekeceğim. Şimdi tam yağmur yağdı. Toprak hafif ıslak. Tam mantar zamanı. Evet, bu mantarları çekmeye çalıştım ama ne kadar başarılı oldum bilemiyorum. Işık biraz daha azaldı, daha güzelleşti. Fotoğrafları koyarım. Şimdi yavaş yavaş güneş batıyor. Güneş batmadan merceğimi değiştireceğim. Şöyle bir güneş batış fotoğrafları alacağım. Hava da serinlemeye başladı biraz. Evet, güneş bu şekilde batıyor bakın. Evet, günaydın arkadaşlar. Karagöl'de ilk sabahım. Karagöl Milli Parkı'nda. Manzaram da böyle. Sabahın ilk ışıklarıyla fotoğraflarımı çektim. Bakın manzaram böyle. Güneş hemen şuradan doğdu. Biraz önce. Ben de ilk ışıklarla fotoğrafı çekmek istedim. Böyle güzel bir ortam. Sessiz, sakin, kimsecikler yok.
Dün akşam bir araba vardı ama gitmiş. Muhtemelen yani bekçi ve ben varız. Bakın. Çok güzel ya. Şimdi karavanıma geçip kahvaltı hazırlayacağım. Ondan sonra yola devam edeceğim. Dün yolda çok güzel fotoğraflar çekmiştim. Bugün de yola bakacağım. Yine güzel fotoğraflar bulursam onları da bu videonun içine ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, kahvaltımı hazırladım. Bakın önce manzaramı göstereyim. Şu pencereden görünen manzaraya bakın. Tablo gibi değil mi? Yani pencere değil, tablo. Şu anda öyle bir şey var. Manzara var. Göl manzarası. Ağaçlar çok güzel. Kavak ağaçları böyle yaprakları sararmış. Çınar ağaçlarının. Böyle muhteşem güzel bir manzaram var. Böyle izliyorum. İki tane can dostum hemen böyle şeyde kadrajımda. Onlar da bana bakıyorlar yemekten sonra. Acaba bu işten fayda çıkar sağlarlar mı diye bakıyorlar. Muhteşem güzel, ne diyeyim daha. Yani böyle harika. Kahvaltım bol sebze ağırlıklı salata, biber, domates, havuç, biraz yumurta, biraz peynir. Annemin yaptığı reçel, annemin yaptığı zeytinler. Böyle güzel bir kahvaltı yapacağım. Çayımı hazırladım. Şimdi çayımı alayım. Bu manzara eşliğinde her şey çok daha güzel oluyor. Bazı arkadaşlar soruyorlar yalnız sıkılı, sıkılıyor musun, sıkılmıyor musun diye. Yani tabii ki iki kişi olmak daha güzel ama böyle güzel manzaralar eşliğinde de kahvaltı yaptığınız zaman Allah değiyor yani. Heh, can dostlarım avladılar bir şey. Evet, ben de bu müzik sesi nereden geliyor diyordum. Bakın. Doğanın müziği. Ya sanki müzik gibi ya hakikaten çok sesli. Hepsinden gelen çanlar, büyük çanlar, küçük çanlar. Böyle bakın. Müziği görüyor musunuz? Tam bir müzik ha. Vay. Bunlar dana genelde. Hepsi dana.
Evet, böyle güzel müzik eşliğinde, güzel manzara eşliğinde kahvaltımı yapacağım. Şimdi danayla bakın köpeklerin savaşı. Evet, bana afiyet olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, kendime birkaç tane fotoğraf çektim. Güzelliğe bakın. Film platosu gibi ya. Evet, karavanıma gidiyorum. Ama giderken şu yapraklarının salınımını son kez göstereyim size çınar ağacının. Bakar mısınız? Çınar mı kavak mı tam anlayamadım. Farklı bir ağaç bu. Güzelliğe bakın ya. Evet, ayrılıyorum Karagöl'den. Çok güzel bir yer. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Kesinlikle gelinecek güzel. Özellikle sonbaharda renkler çok güzel burada. Yani arada bulunan kavak ağaçları ya da çınar ağaçları çok güzel bir hava katıyor. Bakın hemen sağ tarafta bir tuvalet var. Ben çok beğendim. Evet, burası benim yerim. Burada kalmıştım. Ha, çok güzeldi. Bakın şimdi buradan ağaçların içine gireceğiz. Yani muhteşem güzel bir yer. Şu yolun güzelliğine bakar mısınız? Şimdi buradan Yedigöller tarafına gideceğim. Eğriova diye bir opsiyon var. O da bir milli park. Yine Beypazarı'na bağlı. Buradan yirmi yirmi beş kilometre uzaklıkta. Yani isteyenler oraya da gidebilirler. Ama ben biraz daha böyle sonbahar fotoğrafı çekmek istediğim için hani daha böyle sararmış ağaçlar vesaire. Yedigöller tarafına gitmek istiyorum.
Evet arkadaşlar, yeni macerada buluşmak üzere diyelim. Şu güzelliğe bakın. Karavanla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.